Dördüncü sorumuz, aşağıda bir hayvan hücre bölünmesinin bir evresi şematize edilmiştir. Bununla ilgili yapılan açıklama hangileri doğrudur? İlk önce bu evreyi görelim. Bu evre ne evresi? Anafaz yazıyoruz. Anafaz bir evresi. Mayozun anafaz bir evresi hayvan hücrelerinde. Ve burada homolog kromozomlar gördüğünüz gibi farklı kutuplara doğru şu anda ne yapılıyor? Çekiliyor. Anafaz bire ait bir evre. Bakalım şimdi. Bütün iplikleri kinetokorlara tutulmuştur. Hemen bakıyorum. Şuradaki ipliğini gördük mü? Bu serbesttir. Bu hücrenin boyunca uzamasını sağlayan bir ipliği karşısına çıkıyor. Bu ifade yanlış. Bunu geçiyorum. İlgili evrede hücrenin kromozom sayısı on ikidir demiş. Hemen bakıyoruz. E burada kromozom sayısı bir, iki, üç, dört, beş, altı şeklindedir. Bunu da geçiyoruz. Bundan sonraki evre metafaz birdir. Şimdi burası anafaz bir. Anafaz birden sonra telofaz bir safhası gelir. Bunun için olmaz. Homolog kromozomlar farklı kutuplara doğru çekilmiştir. E zaten burada da var. Farklı kutuplara doğru çekildiğini görebiliyorum. Kardeş kromatitli halde çekiliyor. Ona dikkat edelim. Evet. Buna ne dedik şu anda? Doğru dedik. Kromozom sayısı geçici olarak bu evrede iki katına çıkar. Hayır. Kromozom sayısının iki katına çıktığı evrenin ismi anafaz iki evresidir. Burada iki katına çıkmıyor. Peki bu nasıl bir hücre? Yani kromozom sayısı başta kaçtı? Kromozom sayısı başta bu hücrenin iki n eşittir. Şöyle ele alıyoruz. altı olan bir hücrenin mayoz bölünmesine aittir. Evet, doğru cevabımız buna göre D şıkkıdır.